Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber soğuk Malmö ve Galatasaray maçı izleyip tepkilerimizi göstereceğiz.
Vallahi kardeş bunları bir yenmemiz lazım yani.
Ya dediler soğuk var dediler, geldik ısıtmaya.
Alışkanlık yaptı ya. Yani Sivas'ı ısıttı, burayı da ısıtacağız.
Hayırlısı. Arkadaşlar ısıtma derken şu sivitlerin güzelliğine bakın.
Ver bakalım.
Şu kış aylarında ısınmak isterseniz bizlerden sivit alabilirsiniz.
Tabii canım ya.
Sarı kırmızı, siyah beyaz, sarı lacivert alabilirsiniz.
Tabii canım.
Link açıklamada ve yorumlarda var. Haberiniz olsun.
Kamu spotu gibi oldu lan.
Aynen öyle.
Hadi bakalım.
İndirimde bu arada, haberiniz de olsun.
Evet.
Abone olup like atmayı unutmayın. Skor tahmini
Benim skor tahminim kardeşim bu maç iki bir biz yeneriz.
iki bir. Ben de diyorum Galatasaray yener ama zor bir maç olur.
Yeneriz. Yeneceğiz. Zor maç olur zor maç.
Ee, forvetimiz de yok.
Çok eksiğimiz var oğlum ya.
Eksiklerimiz de var. Ben bir sıfır Galatasaray diyorum. Hayırlısı bakalım. Ee, inşallah Galatasaray'ımızın kazandığı bir maç olur.
bir sıfır olsun bizim olsun oğlum. Değil mi yani?
Aynen öyle. Maça geçelim. Abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı.
Başlasın bakalım koçum benim. Rahat olun lan, sıkıntı yok. Ben burada Sivas ısındıysa burası da ısınır kardeşim. Hadi bakalım devam. Aha. Vallahi geliyor. Lan şöyle bir erken bir gol bulsak olur mu lan?
Yunus! Lionel Yunus!
Aha.
Allah!
Allah!
Yener!
Ananı satayım.
Al, ulan şu sis yapmışlar, tamam mı?
Ya sisi boş ver. Yeler kendi boyunda orta açsa haşit indi Blackboard bir sıfır ya.
Meşaleden.
Öyle bir şey.
Abo, abo.
Abo. Arka boş. Arka boş. Lan!
Ananın Musterus.
Üf, doğurdum lan burada.
Top kaleye paralel böyle gitti. Dokunan golü atardı vallahi.
İplerin evlatları. Üç kişi böyle dizimi duba gibi. Az kalsın yiyorduk lan.
O değil de Malmö'de Lazio'nun formasına benziyor. Stadı da Lazio'ya benziyor. Bir Immobile.
Hakikaten lan.
<laughs>
<laughs> Abo topu kaybettik.
Etma. Davinson.
Oğlum dikkat dikkat dikkat.
Uy.
Abo titredim titredim.
Aha Immobile lan. Aa vallahi tipi de benziyor hakim, on numara.
Vallahi bu da ona benziyor. <laughs>
Vallahi benziyor.
Vallahi tipi çok benziyormuş lan. Aha.
Aha.
Vallahi hızlı geldiler bu sefer.
Eyvah.
Dikkat.
Kardeş yemeyin, dakika on beş ya.
Dikkat.
Berkan al onu Berkan. Lan le Davinson.
Lan! Oğlum adamlar geliyor ya lan.
Uzaklaştıralım. Malmö geliyor, dikkat. Ananın.
Lan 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 oğlum bırakma lan. Sıçtı.
Oğlum alın lan. Aha yedik herhalde ya.
Abo. Vallahi yedik. Ananı sikeyim.
Muslera defans bir şey Abdülkerim Apo helal olsun.
Ay. Uf. Etten böyle bir kur, şey kurdum yemin ediyorum var ya.
<laughs> Metanmış Metan. Kardeşim benim. Eyvah.
Abo.
Eyvah. Eyvah.
A, a, da, Allah gene aldılar.
Davinson önünde kaldı. Ananın vurdurma. Oh, oh. Allah'tan defansa çarptı.
Oğlum uzaklaştırın şunu, golü yemeyek.
Malmö geliyor. Abo. Oğlum boşluk var ya.
Lan arkayı boş bırakma lan kardeşim benim Metehan'ım.
Metan önünden geldi attı kardeşim ya.
Yemin ediyorum var ya adam arkadan böyle rahat rahat böyle yürüyerek geldi kafayı vurdu golü yedik ya.
Önünden geldi.
Kardeşim önünden geldi attı be.
Tüh.
Bırakma takibi, bırakma takibi ya.
Hey ya. Vallahi çevre kontrolünün önemi abi ya. Bu kadar basit vallahi bak. Çevre kontrolü ne kadar önemliymiş bunu gördük ya şu an.
Dakika yirmi dört. Evet ha, kardeşimizin yaptığı bir hata. Önünden geldi adam. Yedik. Çok basit yedik.
Vallahi yani defans hatasından yedik maalesef. Adam arkada ruh gibi çıktı. İbnenin evladı ya.
Bir de iyi yere vurdu ya. Bayağı iyi yere vurdu.
Muslera dondu kaldı yemin ediyorum vallahi.
Çok iyi yere vurdu kardeş.
Ulan vallahi bu Türk takımlarının şeyi nedir abi ya?
Yedik vallahi kardeş.
Hepimiz mi yenileceğiz? Ben anlamadım ki.
Biz de yenileceğiz herhalde anasını satayım. Vallahi öyle görünüyor. Şu ana kadar bir şeyimiz yok.
Yani ben bakıyorum Galatasaray baskısını göremiyorum şu an. O yüzden biraz şevkim kırıldı ya. Vallahi takıma da kızmak istemiyorum. Eksiklerimiz de çok. Ne bileyim anasını satayım. Beşiktaş yendi ya bunları. Vallahi bak helal olsun. Yani Beşiktaş bunları yendi yani.
Eyvah. Eyvah dedim bak ha. Oğlum bu ne lan?
Yani kontrol kontrol amaçlı çıkarıyorsan çıkar.
Sakat saray olduk ya.
Çıkar. Çıkar. Bu maçı kaybetsek bile ölmüyoruz. Kontrol amaçlı çıkar bence. Bence çıkarsın.
Davinson'u kaybetmekten iyidir.
Tabii tabii.
Gol!
Gol be!
Gol lan baba, bir anda gol oldu.
Gol be! Hiç beklemiyordum lan.
Yeler lan. Aa Yeler. Yeler tattı lan.
Yere! Yemin ediyorum hiç beklemiyordum.
<laughs> Vallahi hiç beklemiyordum lan.
Vallahi billahi. Oh be! Öyle mal mal bakıyordum böyle bir orta geldi gol oldu vallahi hemen.
La vahiy gelmiş gibi oldu ha.
<laughs> Vallahi böyle sürpriz yumurtadan çıktı ya.
Bir anda oldu lan. Vay kaslarım benim.
Hem de nasıl biliyor musun bak? Ha böyle çıktı. <laughs>
<laughs> kırk beş kilo adam yemin ediyorum.
Vallahi billahi ya.
otuz beş kilosu taşak. Vallahi billahi ya, helal olsun ya.
<laughs> Yemin ediyorum var ya.
<laughs>
Hiç beklemiyordum. Vallahi hiç beklemiyordum lan.
Bir anda gol oldu lan. Vallahi güzel bitirdi abi.
Ee, çok temiz bitirdi. Vallahi helal olsun. Tebrik ederim aslanım benim.
Vallahi koçum benim. Koçum benim.
Sen var ya. Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Ya oğlum Galatasaray ne güzel bir kulüp ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Ya orası soğuk ya. Bu adam da Danimarkalı soğuk memleketten geliyor ya.
He.
Şimdi bu adam kendi böyle bölgesinde böyle yapması olmaz yani değil mi?
Ha. Ya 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 ya.
Öyle mi? Millet hepsi orada titrerken yerler yani oh be hava ne kadar serin diyor yani.
Oh be. <laughs> Oh ne güzeldi.
Sen düşün. Ya.
Arkadaşlar dakika kırk üç. Hiç beklemediğimiz bir anda Yeler tattı.
Haşit in the blackboard.
Vallahi helal olsun.
Vallahi billahi ya.
Ama ben şunu anladım burada.
Ne?
Galatasaray'da istediği, istediği kadar sakatlık olsun.
Ne olursa olsun.
Galatasaray bahane etmez.
Etmez.
En kötüsü çıkar, golünü atar.
Ya atar doğru. Bir de, ya bu maçın tek sıkıntısı bence Davidson'un e, inşallah sakatlığı uzun değildir yani.
Abi öyle.
Onu söyleyeyim yani.
Yani inşallah bu kadar şey diyoruz ama yani gelen önemli.
Yani. Yani Davidson önemli yani bizim için çok önemli.
Davinson çok çok önemli.
Tabii. Aha. Vallahi gene geliyor.
Yunus vur lan! Yunus vur lan!
Yunus!
Yunus!
Şut!
Ananı satayım.
Allah! Sıyırdı gitti la. Kaleye paralel gitti la.
Vallahi öyle. Kedi çünkü farkıyla out'a gitti. Arkadan gelen oyuncumuz da yetişemedi.
Vallahi ilk yarı önde bitiriyorduk ha.
Hakikaten ya.
Arkadaşlar ilk yarı bitti. Ee, bir bir bitti. Değişik bir ilk yarı oldu.
Ulan gole gidiyorduk, hakem maçı bitirdi lan.
Ne olursa olsun, ne olursa olsun Galatasaray pes etmeyecektir.
Vallahi billahi.
Bu maçı inşallah kazanacağız. Torreira da sakatlandı ya.
Vallahi abu.
Oğlum biz ne bok yiyeceğiz lan? Herkes gidiyor lan. Torreira'da inşallah bir şey olmaz ya.
Allah yardımcımız olsun vallahi. Ben bu işin sonu neyse.
Düşünemiyorum. Bakacağız artık ne olacak arkadaşlar. İkinci yarıda görüşmek üzere. Sara. Hadi oğlum. Penaltı.
Penaltı.
Penaltı yok mu lan orada? Vallahi Mertens yerde ama.
Ananın avradını satın. Devam et, devam et, devam et, devam et.
Yunus gir içeri. Burada vur Yunus.
Allah burada yok mu bu sefer?
Oğlum bir penaltı yok mu ya?
Oğlum ne oluyor lan?
Bir, bir şeyler vardır ya.
Bir, oğlum vallahi ilk pozisyonda penaltı olabilir bak.
Bir vara git hoca. Vara git vara.
Geliyoruz oğlum Yunus'la. Haydi.
Yunus gir içeri. Vur vur vur.
Gol!
Yunus!
Gol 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 gol!
Yunus! Yunus'um benim, Yunus'um benim.
Yunus Akgün değil oğlum.
Yunus! Yunus!
Yunus Akgün.
Koçum benim be!
İşte bu be.
Koçum benim be!
<laughs> Bak.
Oğlum biz Galatasaray'ız lan!
Bizim bizim taşaklar böyle sallanıyor işte.
Biz Galatasaray'ız lan!
Bak bak taşak Akgün.
Malmö kim lan? Malmö kim kim?
<laughs> Ya adam böyle mal ederler işte.
Malmö kim lan? Yok soğukmuş, yok oymuş, yok buymuş.
Ya. Ha, ha. Eksi altmış dokuz derece olsa ne olacak ya?
Yerler yerler. Vah!
İşte bu kadar ya.
Yunus Akgün!
İşte bu kadar ya.
Aslanım benim be, aslanım aslanım.
Ya. Kaleci nasıl böyle mala bağladın ha?
Koçum benim.
Sik kafalı Japon askeri.
Lan Malmö taraftarları, hadi me meşale yakın lan.
Ya ya. Yakın yakın. Kına da yakın.
Yak yak.
<laughs> Kına yakarlar oğlum onlar anca. Başka ne yakacaklar?
Oğlum biz Galatasaray'ız lan, bizde şaka olmaz.
Ya.
Yerler adamı.
Böyle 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 delikten haşirt in the blackboard ya.
Yerler.
Oh be, rahatladım lan.
Oh! iki bir öndeyiz arkadaşlar.
Vallahi rahatladım ha. Osimhen'imiz yok ama Osimhen'in çürükleri var.
On, onca eksiğe rağmen, onca sakatlığa rağmen, Davinson da bugün sakatlandı.
<laughs> Ya ya. Vallahi var ya çok eksimiz var ama
Abdülkerim iğneyle oynuyor. Ama Galatasaray Malmö deplasmanında önde.
takım ruhu bu ya. Takım ruhu bu işte ya. Bu kadar basit ya.
Aslanım benim be.
İşte bu ya.
Şimdi diyecekler Hasan Malmö kim falan diyecekler ha.
<laughs> Vallahi istediğin dersinler oğlum. O kadar sakatlığa rağmen yani deplasmanda bence başarı.
He. Tabi.
Büyük başarı.
iki bir. Sara oyna sola.
Vallahi geliyor. Üç mü geliyor?
Yunus aç güzel bir orta. Oy gelmedi.
Aa! Vur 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 vur.
Gelişine dayı!
Day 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 day. Ananı satayım.
Kalecinin üzerine gitti be. Ulan üzerine gitmese o da gol ha.
Kaleci.
Offside yok.
Bomboşsun, bomboşsun, at bunu.
Offside yok hadi. Hadi bak şöyle.
Atsana lan.
El yok mu? El el.
Lan atsana.
Gol!
Attı be! At!
Offside ananı.
Anayın offside'ına sokayım seni.
Oğlum offside olmasa penaltı var, gol var, her şey var lan.
Vay babanın offside'ına atlayayım ya. Of. Orada bir savaş oldu. Ne oldu şimdi, offside var mı yok mu? Bir göster bakalım ya.
Göster abi, ben de merak ettim. Terse güzel top. Yunus indir, çek vur. Jelert.
Gol!
Birlik vurulan.
Gol!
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 Oha direkt.
Ananı satayım.
Aa, offside mi?
Hay direğine sokayım offside'ına sokayım.
Offside'miş ya. Ama direkt kaleci çıkardı ya. Vay ananı arvadını.
Vallahi geliyorlar. Abo.
Aman diyelim. Aman diyeyim.
Lan!
Aman diyeyim. Muslera! Muslera!
O değil iplerin evladı üç kişinin arasından nasıl çıktı lan öyle?
Oha! Oğlum Muslera kurtarışı gördün mü?
Onu da gördüm de yavşağın o çalımını da gördüm. Bizim.
Torreira be. Ulan Torreira be.
Ya inanmıştık, inanmıştık. Ya. Aha.
Kademeye girelim. Aman aman aman.
Ulan vurdum lan lan. Ana. Uş.
Oh!
Uş.
Oh! Dakika seksen sekiz vallahi arkadaşlar.
<laughs> Dilim götüme kaçtı ya lan. <laughs> O değil ya, Muslera kurtarmış.
O öyle geldi ya, ben gol dedim ha. Muslera mı çıkardı? Vallahi helal olsun.
Vallahi mı lan?
Lan korneri kullandılar. Çabuk kullandılar, dikkat.
Vallahi bu dakikalarda bir baskı yiyoruz.
Uzaklaştıralım.
Dikkat et ama yeme, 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 yeme. Ama lan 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 kapat, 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 kapat.
Lan yeme lan. Sakın. Sakın. Sakın.
Helal ya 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 uzaklaştı.
Oğlum alın lan. Lan yapma.
Abo. Ananı sikeyim.
Orus. Ya ananı ya ananı ya. Kardeş doksan dakika savaştık. doksan birde yedik ya.
Son saniyede adam nasıl vurdu? İpnenin evladı ya. Ama kardeşim benim valla çok
Ya doksan dakika savaştık. doksan birde yedik ya.
çok büyük baskı yedik ya. Son dakikalarda valla çok büyük baskı yedik, golü de yedik ya. Tüh!
Çok büyük baskı yedik. Acayip büyük baskı yedik ya.
Hey ya, bir topu uzaklaştıramadık adam gibi ya. Ya var ya.
Baksana ya, ipnenin evladı nasıl vurdun sen o topa öyle be.
Ulan çok da iyi bir yere vurmuş İpnenin evladı senin kafalı Japon askeri. Ananı satayım.
Muslera temas etse bile gol olmuş lan.
Muslera dokunuyor bir de.
Kardeş böyle işim ben ta anasını arvadını be.
Ya Avrupa'da bu şanssızlık nedir ya? Ulan kardeş.
Bir, bir verdi aldı hop gol oldu ya. Ama ipne çok iyi vurmuş abi.
Bayağı iyi vurmuş hem de lan.
Allah zoruma gitti abi, biliyor musun? Vallahi zoruma gitti.
Son dakika gol yemek koyuyor ya.
Bizim takım çok savaşmıştı kardeş.
Son dakika gol yemek bir şey ediyor bana ya.
Çok savaştık kardeş ya. Çok savaşmıştık be. Dayandık dayandık.
Vallahi iki iki.
Son dakika yedik ya. iki iki oldu arkadaşlar.
Yedik. Yani galibiyetten olduk gibi görünüyor.
Lan mağlubiyet olmasın da ha.
Lan üçü yemez ha, aman ha.
Vallahi dedim herhalde üçe geliyorlar, korktum lan. Abo. Abo. Abo.
Offside.
Abo. Abo.
Lan indir adam.
Tut lan. Tut. Of.
Allah çarpsın <laughs> altıma sıçtım. Allah'tan kaleye vurmadı adam. Uy Allah'ım. Evet arkadaşlar, maç bitti. iki iki bitti. Vallahi değişik bir maç oldu. Zevk aldım ama o son dakika golü iyi olmadı.
Ya işte değişiklikler hatalı olunca o böyle şeyler oluyor işte. Orta sahayı boşaltırsan.
Ya o Efe Akman'dı, Ziyech'ti falandı filan.
Diğerse torpilli adamlar, Ziyech gibi tuhaf insanlar, sonuç böyle oluyor yani.
Her neyse.
Yapacak bir şey yok.
Yani üç puan elimizdeydi, verdik puanı. Yapacak bir şey yok. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Ee, hala namağlubuz ama kazanabilirdik bugün.
Yani. Vallahi canımı sıkan tek bir şey var, o da sakatlıklar biraz çoğaldı.
O biraz çok.
O var yani. Yoksa bir sorun yok yani.
Hayırlısı. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. Evet.
Görüşürüz.